Bayağı da merdiven var burada ya çıkmaya. Bir de bismillahirrahmanirrahim. Çekiyordum. Otobüse binerken elim dokundu. Kapandı. Yalnız olmuyor ki. Ayşe de beceremiyor. Ay. Öldüm bittim. Of anam of. Ah Fatma abla. Bu eziyetim senin için. Canım Fatma ablacığım. Az kaldı sana kavuşacağız Allah'ın izniyle. Canım ablam. Özledim. Annem öleli hiç görmedim daha. İnsan özlüyor sevdiği insanları ya Ayşe. Vallahi. Ne ya, burada bir pazarım var. Ayşe.
He.
Burada ne böyle? Bir pazarı mı burası?
Sohbet yapıyorlar böyle bit pazarı.
He.
Böyle cumartesi görse yarın.
Hadi ya.
Sen yapmıyor, hepsini yapıyorlar.
Ay şöyle. Aa, bit pazarı yapmışlar. Aha. Of. Ay biraz esiyor çok şükür. Çantalarım da çok ağır. Kollarım koptu. Of anam of. <laughs> Kızım Ayşe. Karınca gibi geliyor santim santim. Ne dedin?
Cumartesi buralar doluyor böyle.
Hadi ya. Her hafta mı?
Her hafta.
Aha. Bilmiyorum ki. Ama burası Şark Kahvesi'nin parkına gidiyoruz. Otobüsten indik. Soluk soluğa kaldık. Yüklerimiz de ağır. Of anam of. Ayşe gelemiyor. Soluğu tıkanıyor. En hafif çantayı ona verdim. Ağırları da bende. <laughs> Ay kediye bak. Pisi pisi. Pisi pisi. Pisi pisi. Arkanı ne dönüyorsun bana? Pisi pisi. Ay gözümü kör bunun. Bir tuhaf ha.
He, hakikaten
Ay. Değil mi? Hayret. Ayşe beni solladı. Bravo Ayşe.
Çok kedinin.
Beni solladın. Ay. Ya. Aa, geçtim bile kız seni.
Aha geçiyor.
Aa, geçtim bile. Maşallah maşallah.
Seni kimse zorlayamaz.
Maşallah bana maşallah.
Seni kimse zorlayamaz.
Evet. Oğlum var ya oğlun o. Selim ilk Almanya'ya geldi. Biliyor musun Ayşe? Ben de şeyde Netto'da çalışıyorum. Biliyorsun ya bizim Netto'yu. Bakkalda.
He.
Orada Çıraktaray'da çalışıyorum. Et yerinde. Orada bulaşık yıkıyorum, temizlik yapıyorum. Ara sıra da bakkalın o Hatice ile birlikte temizliyoruz. Dedik hala dedi biraz akşam erken kararıyor hava. Korkarsın dedi. Ben seni götüreyim oraya kadar. İyi dedim. Bir de geldi. Dedi ki ama dedi ben dedi çok hızlı giderim dedi. Bana yetişebilecek mi dedi. He. Bilmem dedim. Nasıl gittiğini bilmiyorum ya dedim. Göreceğiz dedim. Şimdi ben onu sollamam mı? Daha bana yetişemiyor. Hala hala sen benden de hızlıymışsın. <laughs> Ah Selim bak kulaklarını çınlattım seni gördün mü?
Ya gördün mü?
Ya annenle birlikte. İşte hala böyle. Ananı da solluyorum. Babanı da solluyorum.
Herkese soruldu.
<laughs> Evet. Ya.
Maşallah. Nazarlardan korusun abi.
Maşallah maşallah. Ya.
Ne yiyorsun bize de söyle.
Ha bana takipçilerim de soruyor ne yiyin ne içiyorsun diye. Oo, hiç sorma. Ben öyle fazla yemek yemem ya.
Kuvvetlenici bir şeyler yiyorsa hiç böyle kadar şey değilsin ya.
İlk başta zeytin. Hiç vazgeçmelilerden yani. Of of. Burada bir pazarı gibi ama yeni satıyorlar. Neymiş bunlar? Ceket, ayakkabı. 150 TL. İyiymiş. Şeyde de o. Bizim o Japon pazarı var ya. Önceden ismi Japon pazarıydı. Şimdi orada bir ayakkabıcı açıldı. Orada da öyle. Çok uygun.
Almanya'da mı?
Yok yok burada. Esenler'de. Esenler'de. Of anam of yürü. Kolum ağrıdı kolum. Daha otobüsün oraya kadar daha yürüyeceğiz. Hadi bakalım. Bayağı da merdiven var. Ayşe önüne bak dikkat et düşme. Sen bana bakma ben hızlı gidiyorum. Sen dikkat et. Kız öyle derken bir de kendim düşmeyeyim.
Gel benim sana soralım.
<laughs> Olur olur Allah korusun. <laughs> Otobüs durağına doğru gidiyoruz. Böyle. Hadi bakalım. Biraz daha gidelim. Az kaldı. Kulaksız otobüsüne biniyoruz değil mi Ayşe? Ayşe? Ayşe kulaksız otobüsüne mi bineceğiz? Ha, tamam. Mezarlığın orada ineriz. Anneme de bir dua ederiz. Allah izin verirse. Anneme, babama, abime, kardeşime. Şu aradan gidiliyor değil mi bizim şeyi abimin o tarafa? Ayşe şu aradan. Şu karşı. Hı. Yürüyerek gideriz, elimizde çantalarımız çok.
Evet.
Ya otobüs bakalım hangi otobüs? Ok Meydanı Hastanesi.
Otobüse bindik. Kulaksız'da ineceğiz. Yolculuk Ok Meydanı'nda. Topçular'da değil mi? Topçular. Oradan oraya da yürürüz. Bu cami işte babamın şeyi cenazesi kalkan.
Yardım etti cami.
Burası. Evet, yardım etti. Temeline para topladı. Buranın. Anneminki de abimin hepsi.
Abinin şeyi de burada. Abiminki de burada kalktı.
Anneminki de değil mi? Hepsi.
Ha, burada kalktı.
Hepsi buradan. Annem, babam, abim, kardeşim hepsi de bu camiden kalktı.
Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun.
Allah mekanı cennet olsun. Nur içinde yatsın inşallah. Cümlesi de.
Bak Malatya pazarı.
Ha?
Malatya pazarı.
Ha.
Hep şeyler, güzel şeyler var burada.
Evet. Ağaç altını geçtik miydi? İleride değil mi? Şurada.
Dört yere geldi.
Aslında şu taraf olması lazım. Benim bildiğim şurası. Onun karşısı da Hasköy'e gidiyor. Tamam. Az gidip gelmedim.
Burası dört yol ama.
Ha, tam burası dört yol.
Ha, tamam Yavaş yavaş şuraya gidelim.
He. Anladım, anladım. Ha, şurası ağaçlar altına giden. Ah, çocukluğum orada geçti. Ah, şu yola giden. Az su taşımadım kız oradan. Hilton Oteli de göründü, gördün mü?
Evet.
Ha, dur ileride. Bizim Ayşe yıkıla yıkıla geliyor. Çantayı hiç unuttum. <laughs> Şöyle Ankara'dan gelince burada bir evde oturduk ama yıkılmış, yeniden yapılmış buralar. Çok değişik bir şey olmuş. Ayşe bir dakika nefes alayım ya. Şu pembeli evin yanındaki o arada amcamın oğlu oturuyor. Ama rahmetlik oldular. Tabii kim oturuyor şimdi orada Ayşe?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Öyle gecekondu değil mi orası hala? Niye vermiyorlar şeyi müteahhite Ayşe? Bu evler tabii ben gelince vardı, Ankara'dan gelince çocukluğumda. Burası benim teyzemin evi. Şu bina.
Kapı koymuşlar oraya.
Ne?
Demir kapı koymuşlar.
Hadi. Ha, iyi yapmışlar. O arka tarafta teyzemin evi. Arka taraf.
Evet.
Ha, o da mı gecekondu duruyor?
O da duruyor.
Onun. Ama ileride müteahhite verirler yani.
Ya burayı çek, halam evi çek.
Dur nasıl? Dur. Şöyle. Ay. Ha, bu benim teyzemin evi. Annemin ablasının. Rahmetlik oldular. Hadi gel.
Ana! Evet. İyi, sen ne yapıyor?
Böyle. İleride bunu da yıkarlar.
Geldik biz de buraya.
Bayağı oldu bunu yap.
Biz Bağcılar'da oturuyoruz. Sen ne yapıyorsun, iyisin?
Hamdolsun iyi.
İyi, Allah iyilik versin.
Babam vefat.